Merhaba, bugün Türkiye ve Avrupa Birliği arasında olası bir savaş çıksaydı ilk önce Avrupa Birliği'nin yanındaki devletler ilk olarak Amerika Birleşik Devletleri, Kanada, Mısır, Arabistan, İsrail, Arap Emirliği ve son olarak da Güney Kıbrıs Rum yönetimi yer alırdı. Türkiye'nin tarafını ise Gürcistan, Kazakistan, Kırgızistan, Tacikistan, Özbekistan, Türkmenistan, Irak, Azerbaycan, Pakistan, Rusya Federasyonu, Çin Halk Cumhuriyeti, Güney Kore, Tayland yer alırdı ve aynı şekilde Ermenistan da Avrupa Birliği'ne destek verirdi. İlk olarak Türkiye, Avrupa Birliği'ne 60 yıldır üyesi olmamasına rağmen arasına katmadığı için Türkiye, Avrupa Birliği'ne savaş ilan ettiğini duyurdu ve bunun üzerine ise Avrupa Birliği de Türkiye'ye savaş ilan etti. Ardından ise Bulgar ve Yunanistan olduralı Türkiye'nin Trakya isimli bölgesi üzerine saldırmaya başladı ve ilk olarak Yunanistan Cumhuriyeti, ilk olarak Edirne ve Tekirdağ isimli sınır kentleri ele geçirdi. Bulgaristan ise Burgaz isimden Kırklareli'yi ele geçirdi. Bu arada Türkiye NATO'dan oy birliğiyle atılmış durumdaydı ve bu yüzden Türkiye artık NATO'nun desteğini kaybetmişti. Ancak arkasında Rusya ve Çin gibi iki güçlü müttefik bulunuyordu. Bu arada Avrupa Birliği ve NATO orduları Yunanistan'dan ilerlemelere aynı şekilde devam etti ve İstanbul'un Avrupa yakasını ele geçirdi. Aynı şekilde Bulgaristan'da savaş gemilerini sürerek Kastamonu ve Karabük isimli kentleri ele geçirmişti. Bu arada Mısır ise Amerikan savaş gemilerinin desteğiyle de savaş gemilerini sürdü ve Muğla kentini ele geçirdi. Türkiye ise askerlerini kullandı ve bunların çoğunu Yunanistan sınırına getirdi ve ardından Yunanları buradan kovmayı başardı. Ancak Bulgarlar buradan Çorum, Tokat'ı, Amasya'yı, Samsun'u, Sinop, Sivas ve Ordu'yu da ele geçirdi. Ancak Türkiye Mısır'a baskı yaptı ve Mısır'ı buradan püskürttü ve aynı şekilde savaş uçaklarını kaldırarak Mısır'ın Sina Yarımadası'nı komple ele geçirdi. Ancak İsrail ise rahat durmadı ve Mısır'ın Sina Yarımadası'na saldırmaya başladı ve ardından Mısır'ın Sina Yarımadası'nı ele geçirdi. Ve bunun üzerine ise İsrail'in saldırısı sonucunda Türkiye'de tamı tamına 80 bin Kişi hayatını kaybetti. Türkiye bunun üzerine Rusya'dan aldığı 4 tane görünmez savaş uçağının 4'ünü de İsrail'e getirdi ve ilk olarak Sina Yarımadası'nı tamamen almayı başardı. Ardından ilerleyerek tüm İsrail'i ele geçirdi. Ancak Mısır buradan ilerlemelere devam ediyordu ve kendi topraklarını ele geçirerek Türkiye'yi de İsrail topraklarından kovmayı başarmıştı. Türkiye buna çok sinirlendi ve Rusya'dan 2 tane daha görünmez savaş uçağı alıp bunları Mısır'ın en güneyine getirdi ve en güneyinden toprak almaya başladı ve kısa sürede tüm güney bölgesini ele geçirmeyi başardı. Ancak Avrupa Birliği ordularından çoğunluk olan Fransa, Almanya, Çek Cumhuriyeti, Macaristan, Hırvatistan, İtalya, Portekiz ve İspanya ise tam olarak Türkiye'ye 50 bin civarında ordu çıkardı ve ilk olarak Fransa ülkesi ilk olarak Türkiye'ye bağlı Hatay'ı ele geçirdi ve ilk olarak yayılmaya başladı ve ardından Adana ve Kahramanmaraş gibi şehirleri ele geçirdi ve Türkiye'yi buradan ikiye böldü. Ancak Türkiye vatan bölünmez sözünü devreye getirdi ve Malatya üzerinden hem Bulgar hem de Fransız askerlerine saldırdı ve bu ayrı toprağı ile birleştirdi. Ancak Arnavutluk ülkesi ise Yunanistan'a ek civarında asker gönderdi ve Yunanlar ise bunları tüm Marmara bölgesine getirdi ve tüm Marmara bölgesini ele geçirdi. Rusya da Türkiye'ye katıldığını açıkladı ve tam 500 bin civarında devasa bir ordusunu Ukrayna topraklarına getirdi ve çoğunluk Ukrayna'yı ele geçirdi. Ardından da Doğu Avrupa üzerinden ilerlemeleri aynı şekilde devam etti ve kısa sürede İskandinavya topraklarına girerek Finlandiya'nın başkenti olan Helsinki'yi ele geçirdi ve ardından bu Baltık Denizi ile olan sınırını ele geçirdi ve Finlandiya'yı, Norveç'i ve İsveç gibi küçük ülkeleri de aradan çıkartmıştı. Aynı şekilde Almanya'yı da ele geçirdi. Ancak Amerika ve Kanada Rusya'nın bu ilerleyişinden rahatsız oldu ve Kanada, Amerika'nın da desteğiyle savaş gemilerini Doğu Sibirya Denizi'ne getirdi ve ardından Doğu Sibirya Denizi'ne Yakutistan'a destek verdi ve Yakutlar kısa sürede buradan ilerlemeye başladı ve ilk olarak Yakutistan çoğu Rus topraklarını ele geçirmeye başardı ve bu Çukotka ve Kamçatka bölgeleri üzerinden çok hızlı bir şekilde ilerlemeye başladı. Bu arada Güney Kore'de savaş gemilerini sürdü ve Rusya'ya saldırmaya başladı.
Bu arada Türkiye Fransa'yı ülkesinden def etmeyi başardı. Ancak Yunanlar ve Bulgarlar da buradan Ancak Yunanlar ise Marmara'dan sonra ilk olarak Ege ve Akdeniz'e doğru sıçramaya başladı ve ilk olarak Batı'nın neredeyse tamamını aldılar. Ancak Türkiye ise yoğun askeri savunması nedeniyle Bulgarları çok hızlı bir şekilde geri püskürtmeye başladı ve ardından ise sınır şehirleri olan Burgaz ve Marna üzerinden ilerlemeleri devam etti ve kısa sürede tüm Bulgaristan'ı ele geçirdi. Ayrıca ise Türkler buradan Balkanlardan sebebiyle çoğu ülkeyi ele geçirmeyi başardı ve ardından ise Arnavutluk, Kuzey Makedonya, Kosova, Karadağ ve ilk olarak Romanları da ele geçirmeyi başardı ve Rusya ile burada birleşti. Ayrıca Macarlar ise Türkiye'ye dost mesajı olarak topraklarını Türkiye'ye verdiler. Ancak Avusturya Avrupa Birliği'nde olmamasına rağmen Avrupa Birliği'ne destek vereceğini açıkladı ve ilk olarak Türklere kin duyduğu için 8.000 kişilik aktif askerini getirdi. Ve ardından ise Elsandran şehrinden Kapoşvar isimli sınır kentine saldırdı ve geçmeden alarak hızlıca başkent Budapeşte'ye kadar ulaştı ve Avusturya Macaristan'ı tamamen ele geçirmişti. Bu arada Slovakya ve Çek Cumhuriyeti de birleşti ve tek ülke olduğunu açıkladılar ve Türkiye'ye savaş ilan ettiler ve aynı şekilde Rusya'ya da öyle. Ardından ise bu Çek Cumhuriyeti kısa süreden Rusya'dan küçük bir toprak aldı ve Türkiye'ye bazı Romanya ülkesini bombaladı ve her iki ülkeden de toprak almaya başladı. Ancak Rusya tam tüm savaş uçaklarını kaldırdı ve bu ülkeyi ele geçirdi. Ancak Kanada buradan çok seri bir şekilde ilerlemelere başladı. Diğer tarafa göz atarsak Avrupa Birliği'ne bağlı İtalya ilk olarak savaş gemilerini ilk önce Ege Denizi'ne getirdi ve Yunanların da desteğini alarak hızlı bir şekilde Mersin'e asker çıkardı ve Mersin'e ve Karaman'ı ele geçirdi. Ancak Türkiye hemen ülkesinden def etti. Yunanların çatışmasına bakarsak Türkiye Yunanları tamamen ele geçirmeye başardı ve adaları kısa sürede asker çıkartarak ele geçirdi ve ilk olarak Rodos'u, Girit'i, Sakız Adası'nı ve daha birçok adayı ele geçirmeyi başardı. Yunanlar savaştan çekildi. Bu arada Sırbistan da Avrupa Birliği'nin yanında savaşa dahil oldu ve Türkiye'ye saldırmaya başladı. Bu arada Avusturya ise Sırbistan'a destek verdi ve ilk olarak Sırbistan, Türk kontrolündeki Karadağ, Kosova'ya ve Arnavutluğa saldırmaya başladı. Ve ilk olarak Sırplar Kosova Cumhuriyeti'ni ele geçirdi ve Kosova'yı Artık kendi hükümetini altına aldı. Ardından ise kısa sürede Arnavutluğu ele geçirdi. Ancak Karadağ'daki tam 85 bin civarındaki asker hızlıca Kosova'ya saldırdı ve Kosova'yı tekrar aldı. Ardından Arnavutluğu da tekrar aldı ve savaş uçaklarını kaldırarak Sırplardan aşırı seri bir şekilde toprak aldı ve Sırpları kısa sürede ele geçirdi. Ayrıca Boşnaklar ise hiç savaşmadan Türkiye'ye kendi topraklarını dost mesajı olarak verdi. Ancak Hırvatlar Türkiye'ye saldırmaya başladı ve Zagreb üzerinden Bosna Hersek'teki Türk Sırp yönetimine ayaklanma emri verdi ve ele geçirdi. Ardından ise Hırvatlar kısa sürede Bosna'nın kuzeyini ele geçirdi. Türkiye ise bunun üzerine kısa sürede o bölgeyi himayesi altına aldı ve ardından Hırvatlardan toprak almaya başladı. Ardından Sitakvez başkent Zagreb'i ele geçirerek bu kuyruk kısmına kadar geri püskürttü. Hırvatlar ise savaştan çekildi ve tüm topraklarını Türkiye'ye bağlamak zorunda kaldılar. Bu arada Avusturya ülkesi ise Türkiye'nin bu seri ilerleyişini görünce korkarak savaştan çekildi. Mısır'ın durumuna bakarsak ise Mısır yakın ülkelerden olan Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri gibi iki ülkeden yardım istedi. Bunun üzerine Birleşik Arap Emirlikleri 15 bin, Suudi Arabistan ise 400 bin kişilik aktif asker kullandı. Ve ilk olarak Birleşik Arap Emirlikleri Türkiye'ye bağlı bu kısmı ele geçirdi. Suudi Arabistan ise ilk olarak Türkiye'ye bağlı şu kısmı ele geçirmişti. Ardından ise kısa sürede bu toprakları Mısır'a bağlamayı başardılar. Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirliği ve Mısır ise savaştan çekildi. Artık Avrupa Birliği'nin korkulacak zamanları yaklaşıyordu. Rusya Federasyonu ise Estonya, Litvanya ve Letonya gibi küçük ülkeleri almayı başardı. Polonya tamamen savaştan çekildi ve topraklarını Rusya'ya bağladı. Rusya ülkesi ise bunun üzerine Türkiye'ye şöyle dedi. Hey Türkiye, daha fazla ilerleyişlere devam edelim mi dedi. Türkiye ise sonsuza kadar evet dedi. Ancak Yunanistan'da ayaklanma başladı ve Yunanlar ilk olarak Kuzey Makedonya ülkesini ele geçirdi. Ancak Türkiye son zamanlarda çok güçlü askeri ordusu olduğu için Yunanları hızlıca ele geçirdi.
Slovenya korkarak savaştan çekildi. Ancak İtalya Türklerle savaşacağını belirtti. Ancak bu söz ise İtalya'yı korkuttu ve ardından ise Türkiye İtalya'dan bu Slovenya topraklarına kadar ele geçirdi ve ardından ise Kuzey İtalya'dan hızlı bir şekilde toprak almaya başladı ve kısa sürede İtalya'yı ele geçirdi. Portekiz ve İspanya ise Türkiye'ye tehdit mesajları yağdırmaya başladı. Ve bunun üzerine İspanyollar savaş gemilerini sürdü ve Sicilya adasına getirdi ve ele geçirmeyi başardı. Türkiye savaş uçağını kaldırdı ve o bölgeyi kısa sürede ele geçirmeyi başardı ve savaş uçaklarını ve askerlerini hem Rusya'dan hem de kendi aldığı için kısa sürede buradaki İspanya topraklarına girmeye başardı ve almayı başardı. Ardından ise Kuzey İspanya bölgesinden toprak almaya başladı ve kısa sürede Katalonya bölgesine kadar geldi. Portekizler ise Türkiye'ye kendi topraklarını bağladılar. İspanyollar ise Türkiye'nin bu ilerleyişini durduramadı ve o da kendi topraklarına bağladı. Fransa ise korkarak savaştan çekildi. Ancak Hollanda, Belçika ve Lüksemburg gibi ülkeler ise Rusya'nın bu ilerleyişini kaldıramadı ve devrildi ve bu üç ülke de artık Rusya'nın kontrolünde oldu. Ancak Danimarka gibi küçük bir ülkede Rusya'dan ele geçirilmişti. İngiltere ülkesi ise hem Türkiye hem de İngiltere'den nefret ettiğini belirtti ve ilk olarak İngilizler Rusya'ya saldırmaya başladı ve ilk olarak Rusya'ya balistik bir nükleer füze atmaya karar verdi ve ilk olarak bu balistik füzeyi başkent Moskova'ya attı. Ayrıca diğer nükleer füzesini de Türkiye'ye attı ve o da Türkiye'nin Kilis iline düştü. Türkiye ve Rusya ise bunun üzerine bir oldu ve Rusya tam 4 adet nükleer füzesini attı ve bunlar ise London, Camp